Çok değerli dava arkadaşlarım, siyasete AK Parti'de iki bin üç yılında gençlik kollarımızın mahalle heyetine girerek başladım. on yıl gençlik kollarımda çalıştım. altı yıl gençlik kolları başkanlığı yaptım. Evet, alt, iki dönem belediye, belediye meclis üyeliği yaptım. on dokuz Aralık iki bin on yedi tarihinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle genel merkezimiz tarafından Şehit Kamil İlçe Başkanlığı'na getirildim ve Şehit Kamil İlçe Başkanlığı görevini teslim aldıktan sonra ana kadememiz, kadın kollarımız ve gençlik kollarımızla birlikte Şehit Kamil'de partimize elli dokuz bin yedi yüz kırk beş yeni üye kazandırdık. Ben ve teşkilatım halkımızla sürekli hemhal olduk. Vatandaşlarımızın iyi gününde, kötü gününde onların yanlarında olmaya gayret ettik. Halkımızla olan gönül bağımızı asla koparmadık. Vatandaşlarımızın iyi ve kötü günlerinde yanında olduk. Vatandaşlarımızın istek ve taleplerini raporlarımızla birlikte ilgili makamlara sürekli bildirdik. İlçe başkanlığımız ve teşkilatımızın başarılı çalışmaları genel merkezimiz tarafından birçok kez taltif edilmiştir. Birçok kez başarılı saha projelerimiz genel merkezimiz tarafından yakın takibe alınmıştır. Cumhurbaşkanımızın bize öğrettiği dava adamı bilinciyle, samimiyet ve gayretle gönüllere girmeye çalıştık. Ana kademe ilçe başkanlığımız süresince iki genel ve iki yerel seçim geçirdik. iki bin yirmi üç yılında son yapılan genel seçimlerde milletvekilliği seçimlerinde Şehit Kamil'de yüzde kırk beş, yine Şehit Kamil'imizde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye ortalamasının on puan üstünde bir oyla yüzde altmış ikilik bir oy aldık. Tüm bunlar burada teşkilatımızın gayretli çalışmaları sayesinde olmuştur. Değerli basın mensuplarım, son yerel seçim sürecine ve sonuçlarına özellikle değinmek istiyorum.
Önceki dönem Şehit Kamil Belediye Başkanı Sayın Rıdvan Fadıloğlu Başkanımızın ilçemize yaptığı kalıcı ve güzel hizmetleri yok sayamayız. Emeklerine sağlık, kendisine buradan teşekkür ediyoruz. otuz bir Mart seçim takvimi başladığında Şehit Kamil Belediye Başkan adayımızın bizzat kendisi aday olmak istemediğini bu seçim süreci, seçim takvimi başladığında ilan etmişti ve ifade etmişti. Ancak seçmenin ve en önemlisi adayın kendisinin istemediği bir zoraki aday gösterilme süreci Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olan Şehit Kamil'i AK Parti olarak bile bile kaybetmemize neden oldu. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan üst kurul toplantısında Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanı aday ile ilgili gerçek anketi değil de kendi belirledikleri yüksek oranlı anketi Sayın Cumhurbaşkanımıza sundular. Bu sürece rağmen teşkilat olarak genel merkezimizin son kararını saygıyla karşılayıp seçim sürecinde gece gündüz demeden gece gündüz demeden gayretli bir şekilde önemli bir seçim kampanyası geçirdik. Kadın kollarımız sokak dolaştı, standlar açtı. Ana kadememiz yapmış olduğu o büyük mahalle mitingleriyle bu seçim sürecine çok ciddi katkılar sundu. Şehit Kamil'de bir sandıkta bile bir zafiyete izin verilmemiştir. Evet, bu yaptığımız çalışmaların hepsi bütün arşivimizde mevcuttur. Değerli basın mensupları, değerli dava arkadaşlar, dün yapılan il başkanlığı mülakatında bir kere daha gördüm ki Cumhurbaşkanımıza, Genel Merkez Teşkilat Başkanı ve Koordinatör Vekil hala Gaziantep'le ilgili gerçekleri söylemiyorlar. Gaziantep'te birçok ilçenin kaybedilmesine neden olan yanlış aday belirleme sürecinin baş aktörleri olduklarını kabul dahi etmiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızı doğru bilgilendirmek yerine partiyi dizayn etmeye halen devam ediyorlar.
Yok.
Ben bir Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti sevdalısı bir parti üyesi olarak gelinen noktayı kabullenemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız ülke içinde ve dışında bu kadar sorunla mücadele ederken bazı genel merkez yetkililerinin hala saha ve parti tabanı ile ilgili gerçekleri Sayın Cumhurbaşkanımıza doğru ve olduğu gibi aktarmayarak en büyük kötülüğü yapıyorlar. Bunu dün yapılan mülakatta çok net gördüm. Parti tabanının hızla kaymasına bile bile müsaade ediyorlar. Değerli basın mensupları, AK Parti tabanının bir sesi olarak bu istifa kararını aldım. Umarım bu istifam otuz bir Mart yerel seçimlerindeki kayıplarımızın ana sorumluları olan Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanı ve Genel Merkez Teşkilat Başkanı'na örnek olur da Cumhurbaşkanımızın elini güçlendirmek adına gereğini yapıp görevlerinden istifa ederler. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanım kırmızı çizgimdir. Ben onun davasında bir nefer olarak çalıştım, çalışmaya da devam edeceğim. Partimden istifa etmiyorum. Sadece partideki görevimden Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elini güçlendirmek ve partimizde değişim hareketini ilçemizden başlatmak adına kendi isteğim ve irademle istifa ediyorum. Ve isteğimle, irademle istifa ederken hiçbir bahanenin arkasına da sığınmıyorum. İlçe başkanlığı görevimden ayrılsam da vatandaşlarımızın ve dava arkadaşlarımızın emrindeyim. Her zaman Sayın Cumhurbaş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Cumhur İttifakımızın, Cumhur İttifakımızın yanında ve emrindeyim. Temennim odur ki genel merkez yetkililerimiz ve üst kurul üyelerimiz de Kendi makamlarını kaybetmeyi dahi göze alarak samimiyetle bundan sonraki süreçte Cumhurbaşkanımıza artık parti tabanı ve saha gerçeklerini doğru iletirler. Böyle bir davanın daha da güçlenmesine katkıda bulunurlar inşallah. Görevim süresince bana destek olan Şehit Kamil Yönetim Kurulu üyelerime, belediye meclis üyelerime, Şehit Kamil Kadın Kolları Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine, Şehit Kamil Gençlik Kolları Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize, mahalle başkanlarıma, teşkilat görevlilerime, sandık kurulu üyelerime, sandık müşahitlerimize ve tüm dava arkadaşlarımıza, bize gönül vermiş tüm gönül dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Cumhurbaşkanı sesimizi duysun. Biz Mehmet Yılmaz istiyoruz. Belediye başkanlığının adaylığını koydu.
Teyze.
Adamı oradan çektiler. Buna koydu, bunu çektiler. Ya bunun gibi adam mı gelecek? Bu halkın adamı, halkın. Halkın adamı. Seni itiraz yapıyorum, yürüyüş yapacağız.
Başkanım, istifanı kabul değil.
Seni ya istiyoruz.
İstifanı kabul etmiyorum.
Akşamdan ben istifa etmeyeceksin.
Komple istifa, gerekirse istifa.
İstifa etmeyeceksin.
Ama şu an
Lütfen arkadaşlar. Şimdi bir
Ya açıldığını
arkadaşlar lütfen sizden rica ediyorum bir sessiz olalım.
Ben yerine geçeceğim zaten.
Basın mensuplarımıza açıklamamızı yapalım. Ondan sonra biz yine istişare ederiz. Görüşecek arkadaşlarla görüşürüz.
Basın mensuplarına duysun sesimizi. Bunu reise anlatsınlar. Bunu Cumhurbaşkanımıza anlatsınlar. Sen Antep'te bir tanesin. Sen Fazıloğlu'nun yerine girecektin. Seni oradan met ettiler. Bunu il başkanlığını yaptın. Bunu yine biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Reis sesimizi duysun. Biz istemiyoruz ya.
Teyzem biz beraberiz.
Biz seninleyiz.
Biz, biz beraberiz.
Seninleyiz. Başkanın arkasındayız.
Biz reisimizin yanındayız.
Ama büyük öyle. Şehit Kamil.